Evet. Bu köprüyü de amcam yaptı. Şöyle göstereyim sizlere. Ya. Kendisi inşaatçı olur. Şöyle. Şuraları göstereyim size. Kaç metre yüksekliği vardır buranın ya? Söylemişti az önce, unuttum. Şöyle. Buradan seraya çıkılıyor. Burada biz de çalışmıştık. Geçin şöyle göstereyim. Seralar yukarıda. Vay be. İnsanın içinde olacak çalışmak ya. İdolüm Özcan amcam. Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Akçaabat'tayız. Amcamın serasına geldim. Amca merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyi, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim amca ya, bu ne ya, ben şok oldum ya.
Niye, niye?
Bunlar yoktu geçen sene.
Yok da olur işte.
Kiviler. Nasıl üretiyorsun amca, bize biraz bahset.
Çividen mi? Hangisinden?
Önce kividen bahsedelim. Ne zaman diktin bunları?
Bunlar 8 seneden beri, 8 seneden beri bunlarla uğraşıyorum.
Maşallah. Küçüktü ama değil mi geçen yıl?
Evet, fidan.
Evet.
50 santim boyundaydılar.
Hı hı.
Fidan şeklinde aldık, tıktık.
Evet.
İşte burada 48 gök var.
Kaç kök var burada? Maşallah. Nerede pazarlayacaksın bunu?
Bunlar kilo alıyorlar.
Değil mi?
Tüccarı var burada. Pazardan kilo alıyorlar. Bunlar
Hı hı. Damlama usulü ıslatıyorsun.
evet, damlama.
Evet. Seralara geçelim mi amca?
Gezelim, gezelim. Çivilerime baktın mı?
Kivilerin baktım.
Ha, bak mübarekleri.
Çok güzel ya.
Ha.
Şuraya bak ya.
Ha.
İnsan yaşlanmaz burada ya.
Ya yaşlanır mı ya? Yaşlanır mı?
Maşallah. Çok güzel. Şimdi sera.
Gel serayda bak.
Burada domates var değil mi?
Evet, evet.
Şöyle. Ama.
Gel.
Amca bu seradan biraz bize bahset. Yani nasıl yaptın?
Bu serayı devlet desteğiyle hibe olarak aldık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun değeri 30 milyar idi 5 sene önce. Artı KDV'sini biz verdik. 5 de onu verdik. 35 milyar. Ama 30 milyarını devlet karşıladı.
Mal oldu. Anladım.
Evet.
Şöyle domates var burada değil mi?
Burada domates vardı. Bu domateslerin cinsi Özkan.
Hı hı.
Bu incedir, çok verirler.
Şöyle göstereyim.
Bunlar güzel bakım yaptın mı aşağı yukarı bir kilo bir salgımı gelir.
Maşallah.
Bir kilo. Bunun çiçek tutması iyi.
Bahçe. Hı hı.
Güzel bakım yaptın mı 11-12 salgım, 15 salgıma göre salgım olur.
Hı hı. Aynen.
Ama mitye derik ona, pas. Bu yapraklar mitye.
Ay, şunları gösterelim. Hı hı.
Bu pas.
Bu götürür değil mi domates?
Ha, bunu bakmadın mı, ilgilenmedin, bu üstünden aşağı hep kurur.
Aynen.
Ha, Bunları şimdi teli alırsın, askıya alırsın.
Aha, teli de gösterelim sevgili izleyiciler.
Bu teli. Şimdi bunlar büyüdükçe, bunları büyüdükçe bu şekilde altları boşandı mı bu şekilde aşağıya indirsin.
Aa, mandal şeklinde. Hı hı.
Tekrar takarsın.
Aynen.
Hah. Mandalı da buraya taktın mı?
Aa, burada da var.
Bak bu aynı sıfırda gibi gene buradan yukarı devam eder.
Aynen. Bakımını siz ailecek yapıyorsunuz.
Ya bu bakımını biz yapıyoruz.
Başka işçi yok.
Heh.
Aynen. Burası da yine damlama usulü.
Bu damlama.
Kaç günde bir ıslatıyorsun amca burayı?
Bunu haftada 2 defa ıslatıyorum.
Aynen.
Islattığım zaman ya akşamdan ya sabahtan ıslatırım ki hemen kurumasın, daha toprak suyu çeksin diye. Buraya yaklaşık 2 tona yakın su veriyorum bir ıslatmada.
Anladım. Maşallah 2 ton.
Heh.
Su nereden geliyor? Şeyden.
Su karşıdan geliyor evde.
Su sıkıntısı var mı?
Yok.
Çok şükür.
Su sıkıntısı yok.
Şöyle gösterelim şuralarda.
Hı.
Konserve olur bundan her şey.
Konserve olur, bilmem ne olur. Pazara getirdin mi bunlar diye.
Hale mi götürüyorsun? Ne?
Ya bunları pazara getiriyoruz genelde.
Hı hı.
Evin yanından isteyen arkadaşlar oluyor.
Evet.
Onlara getiriyoruz.
Orada da var sevgili arkadaşlar.
Heh, gel bak buradan yukarı gel.
Çok güzel ya. Şöyle gelelim. Akçaabat'tayız. Artık Maraş'tan Akçaabat'a geçtik.
Heh.
Akdeniz ikliminden Karadeniz iklimi. Şöyle. Kaç günde bir topluyorsunuz? Şimdi topla.
Bu şimdi 2 günde her gün gel buna.
Maşallah her gün gel dökülenleri.
Ha, her gün gel mesela.
Mesela göstereyim şöyle.
Bunu gel topla. Bir yerinde de toplamayasın.
Aynen.
Ha.
Aynen.
Gel topla erenleri, ondan sonra az kızaranları daha sonra bir gün sonra.
Evet, şöyle bayağı yüksek. Amca rüzgardan falan etkileniyor mu? Ne yapıyorsun?
Ama kışın.
Kışın.
Ağustos'tan sonra rüzgardan var. Her rüzgar estiğinde bu naylonu attı mı iş.
Evet.
Bu da sineklik. Beyaz sinek gelip de şey yapmasın diye bunu.
Aa evet, şöyle yakından gösterelim.
Heh.
Aynen.
İçeri sinek haşere girmesin diye bu burada.
Zor mu amca mesela çiftçilik?
Ya zor. Zorluğu nasıl? Pazarlaması zor, satması zor işte. Yetiştirmesi gene bir şey yapar, yetiştirirsin onu da.
Alıştın aynen. Şimdi.
Ama uğraş istiyor tabii. Bu yedirmeyeceksin onu. Takip edeceksin onu.
Aynen. Peki bu işi yapmak isteyenlere ne söylersin?
Yapmak isteyenlere söyleyeceğim.
Hevesli olanlar.
Azimli insan işi bu.
Evet.
Çalışkan adam işi bu.
Hı hı.
Böyle tigeyip de yapayım edeyim öyle palavralım bu olmaz.
<laughs> Aynen.
Palavralım olmaz.
Şu içi kaça kaç metre olarak?
Bu 8,5 metre genişliğindedir.
Bayağı büyükmüş ha.
30 metre boyundadır.
30 metre bayağı var.
Bunda şu anda 490 tane fidan vardır.
Şöyle. 490.
Bunu kimisi daha 50 santim arayla tigerdi. Ben şu anda şu aralarını 125 santime yaptım.
Hı hı. Şöyle göstereyim. Ay,
125 santim. Şunları 50 santim arayla yaptım. Bunun bir serasında 75 tane vardı.
anladım.
Heh, gel.
Çok iyi.
Gel. Bunun cinsi Özgan.
Özkan.
Bu ortadaki Asya'dır.
Asya.
Bu da çok iri bir domates. Bu yalnız daha seyrek veriyor. Heh.
Evet. Lezzeti de çok iyi. Akşam tattım.
Ha bak.
Aha. Aa, salça da olur var ya. Üf.
Öyle bir şey olur. Heh.
Şuna bakın ya. 3 tane.
Hı. Gel abi ortadan o karışacak bak.
Çok güzel. Ya resmen Akdeniz'deymişim gibi. Orada da seralar var ya Özcan amca.
Ha, ha. Ya buna geldin mi işte?
Maşallah. Olmayacak diye bir şey yok ya. Karadeniz bölgesinde.
Ya buna geldin mi stres edersin. Bu stresi sigaralan, oyundan, kahvelan.
Sigara kullanıyor musun amca?
Yok yok, sigara işini bitirdim. O tamam.
Allah'ım ya. Ben maşallah.
Sigara tamam.
Plaket vermek gerek.
Bunlar bir sevgilen büyürler.
Değil mi?
Sevdikten sonra bundan ilgilenirsin.
Aynen.
Sevgi olmadı mı bunu da yapamazsın.
Aynen.
Yaşama sevgin olacak, azmin olacak.
Peki kışın ne şey yapıyorsunuz?
Bunda kışın marul.
Şöyle sizi çekeyim. Marul.
Marul, ıspanak.
Ispanak. Ispanak iyi gider.
Ya bunu ben ıspanak diktim.
Şöyle.
Bir bunu bir öbürünü diktim. 600 bağ ıspanak alıyorum bundan. 600 bağ.
Maşallah.
Onu 600 bağ. Tabi pandemiden dolayı o kadar şey olmadı.
Şey söyleyeyim.
7 liraya 8 liraya da gider bağ. Anladın mı?
Allah bereket versin.
Amin.
Peki ileriye dönük planların var mı amca?
Seneye Araplar gelirse seneye bir tanesini çilek dikeceğim.
Bana bir şey söylemiştin yani. Aa.
Çilek dikeceğim. Heh.
Aynen. Gel. Öbür seramızda ne var?
Onda da salatalık var, domates var.
Hadi ben şöyle size bir çekeyim.
Çek.
Tamam. Şöyle şöyle geçelim. Resmen Akdeniz'deymişiz gibi sevgili arkadaşlar. Şuraya bakın. Allah'ım. Şu an kilosu kaça gidiyor Can amca?
Ya bu değişiyor şu anda. İlk çıktığında bu pembe domates buradaki 12 lira.
Hı hı. Şuradan yoldan geçeyim.
Bak gel, gel şu pembeye bak.
Aha. Maşallah.
12 liraya pazarda satıldı. Şu anda 10 lira.
Hı hı.
9 lira.
Aynen.
Bu kırmızı domates 8 lira, 7 lira.
Çok iyiymiş.
He.
Yani.
Kaçı var.
Hadi bakalım. Öbür seraya gidiyoruz. Gel Özcan amca. Sen önden geç.
Gel.
Kivileri harika ya.
Bu da şey. Bunların içini bellemesini, kazımasını.
Aa, makine evet.
Aha.
Motor. Kullanıyorsun değil mi Özcan amca?
Tabii.
Ya senin yapamadığın var mı ya?
Ha. Bak çalışmasını da yapayım.
Yapalım. Maşallah. İçini sürüyorsun bununla.
İçine.
Tamam.
Tamam.
Gel salatalıklara bak gel.
Şimdi ikinci seraya geçtik şöyle. Allah'ım.
Hı.
İnsan burada yaşlanmaz.
Aha bir tünel. Gel bu koridordan gel.
Şöyle. Böyle. Aa.
Bunu her gün toplayacaksın.
Şöyle siz de çek.
Ama suyunu verdin mi her gün topla onu. Bir toplamada 50 kilo.
Aynen. Özcan amca sen pazara her gün gitmen gerekiyor o zaman.
Bak 1, 2, 3, 4 sıra. Bir toplamada 50 kilo.
4 lira. 50 kilo.
Heh.
4 sıradan bir toplamada 50 kilo. Maşallah.
Bak.
Çok iyi ya.
Peşine, onun peşine fasulyeydi orası.
Aa burada.
Bak onu da bak ha, küçük o da 20 gün sonra bunun seviyesine çıkacak.
Bunlar küçük salatalıklar. Hı hı. 20 gün sonra aynen. Amca sen pazara gidiyor musun?
Ben gitmiyorum, evden gidiyorlar.
<laughs> Anladım.
Gel bak, oradaki domateslere bak. Onun cinsi krando.
Allah'ım ya. Krando.
Krando.
Evet.
Bunun lezzeti çok güzel.
Ya. Krando.
Bak. Şimdi bu hep yemek değil ha.
Şöyle. Maşallah. Ya güzellik ya.
Yemek değil bu. Yemek değil, üretmek.
Evet.
Sevgi. Heh, sevmesen bunu yapamazsın.
Evet. Aynen.
Heh.
Çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Biber falan ekmedin herhalde. Sadece salatalık.
Yok, biber yok.
Şöyle geçeyim incitmeden.
Biber yok.
Hı hı.
Burayı bir daha istemiyor, çilek dikeceğim.
Ama çilek de iyi gider ama.
Ama Araplar geldi mi çilek arar.
Gelirler artık bundan sonra.
Heh. Çilek arar. Bak bunu dün önce günü topladık.
Turizm. Ama bu yine toplanması gerekiyor.
Ha, toplanacak. Barış geldi ya. Heh.
Aynen. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle aşağı doğru.
Bak şuraya çek bakayım bak.
Çektim geldim.
Ha.
Çok iyi ya. Özcan amca ben burayı böyle bilmiyordum ya.
Ya ya. Hı.
Şey geliyor mu tarımcılar buraya?
Gelir gelir. Ziraattan, Akçaabat Ziraat Odası, Ziraat Odası değil, ilçe tarımdan gelir, Trabzon'dan da gelir onlarla beraber.
Hı hı.
Gelirler, bakarlar. Bunların şimdi
Hı hı.
her sene gelirler, domateslerinden alırlar, numunelik gidiyorlar laboratuvarda ilaçlarının şu katkı maddesi var mı?
He. Evet.
Onların talimatıyla hangi ilacı vuruyorsun, hangisini yaparsın, onun şeklinde ilaçlamaya yaparım.
Sen nasıl ilaçlamayı kendin mi yapıyorsun?
Kendim yaparım.
Hı hı.
Her haftada bir gün kendime tayin ettim bir gün, her pazar günü ilaçlarım var.
Anladım. Tamam. Şöyle geçelim o zaman. Başka?
Bu şimdi domates iki defa ıslatırım. Salatalık suya daha çok ihtiyacı var.
Evet, suya ihtiyaç olduğu için.
Heh. Bunu gün aşırı bir gün ıslat, bir gün ıslatma, bunun yapraklarında her gün çiçek olur. Her gün salatalık olur bu.
Üstte her zaman açık değil mi?
Heh. Bunda her gün
Kolay gelsin Barış.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Şöyle salatalıklar.
bunda bu salatalık da başka bir alem.
Aynen.
Ama tabi bunların değeri yok. Üreticinin değeri yok. Üretenin değeri yok.
Evet.
Yok.
Peki gençlere ne tavsiye ediyorsun Özcan amca?
Gençlere ne tavsiye edelim?
Şöyle geleyim, seni uzaktan alayım. <laughs>
Gençlere çalışmayı sevmelerini.
Sen bir de inşaat usta. Nasıl vakit buluyorsun Özcan amca ya?
Evet. Ben sabahtan 8'e kadar buraya gelirim.
Yorulmuyor musun?
8'e 7.30'a kadar, ondan sonra giderim. Akşam saat 6'dan sonra bir daha gelirim. Her gün gelirim. Her gün. Her gün. Bakarım ne var ne yok. Suya ihtiyacı var mı?
Hı hı.
Tabii bunların küprelemeleri var.
Kübrelere.
Bunlar farklı farklı küpre kullanıyoruz.
Değil mi?
16, 8, 24 küpre var. 12, 61 var.
Ana.
Kalsiyumu var. Potasyumu var.
Var var var.
Hepsinin bitki ne istiyorsa ona göre küpresini vereceksin.
Sen dışarıdan işçi almıyorsun ailenle birlikte.
Ha. Yok.
Hem pazarlamasını yapıyorsun, bakımını.
Aynen, aynen öyle.
İyi.
Aynen öyle.
Şöyle geçelim.
Aynen öyle.
Kasalarımızı da gösterelim.
Aynen öyle.
Şöyle. Sevgili arkadaşlar. Başka ne söylemek istersin Özcan amca?
Ne söyleyeyim ben?
Kiviler de çok güzel. Bunların mevsimi ne zaman?
Bunlar Eylül'den sonra Kasım ayına doğru toplanırlar.
Eylül'de. Hı hı. Teleferik de var.
Ha.
Bunları oraya götürüyorsun.
Teleferikle beraber.
Şöyle uzaktan da alalım. Gerçi Mehmet şey yapacak. İyi bak. Kivileri şöyle gösteriyorum. Bundan taşınıyor. Teleferikle birlikte taşınıyor. Domates evde şurası hemen. Oraya taşıyorlar. Teleferikle birlikte. Ben hayran kaldım amcamın serasına.
Ayşe, sen de yardım ediyor musun?
Tabii her zaman.
Maşallah. Şeyma, sen de yardım ediyor musun? Şeyma da içeride. Ben çok beğendim.
Zaman değiştirilebilir.
Bunları çıkartma yok. Bunu şimdi bunu gene kiriyi bir şekilde put diye atayım.
Doğru.
Abi.
Ne atıyor, rüzgar mı?
He. Habını bir defa at ya bu yancını. Ama bunu yaptılar buradan. Bak bizim mühendis de ziraat mühendisi. O habı üstündeki var ya, buradaki 1,5 metre olan şey var ya. O ortada bir zincir var. Bak o yanda bir cihaz vardır.
Hı hı.
Tuttun mu onu, ha bu komple açılır. Komple açılır yukarı. Ben şimdi bunları hep bağladım ha. Hep bağladım bunları. Ha bunun şizzallığına baksana. Kaç tane verdi. Bak bu kaç tane daha da verecek. Yer bulamıyor bu. Bu daha yer bulamıyor ha. Ha.
Allah'ım. Kim? Gördüm.
Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane verdi şu ana kadar. Hı.
Allah.
Çek al telefonu.
Ah, telefon.
Git git gidiyorsun dibine, gelin dibine.
Eve doğru gidiyor şu anda.
Arabı kediden biri, araba değil, maşallah, maşallah.
Kimi getirdin?
Cennet, cennetti. Arap, Arap, yetişacıdır o. Arap, cennetti.
Maşallah mı diyor.
He.
Allah'ım ya. Amca çok sağ ol ya. Müthiş. Kalın Özcan amca. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Hadi bakalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şurası onun serası. Orası fındık bahçesiydi.
Hı hı.
Şöyle yakınlaştırayım. Ama sonradan sera yaptı. Çiftçi olmak başka bir şey ya. Akçaabat'tayız. Zaferli Mahallesi'ndeyiz. Burası da bahçesi, kendisi serada kaldı. Domatesleri toplayacak işte, onlar pazarlanacak. Onları kasalıyor. Burada da bir tane sera var. Bunun üstünü kapatmıyor yazın. Bunlar fasulye. Şöyle patlıcanlara bakın. Şöyle göstereyim patlıcanları. Müthiş. Çilek. Şöyle. Özcan amcanın şurada da salatalıkları var. Bunlar herhalde evde kullanmak için değil mi kızlar?
Evet evet.
Evet. Bu evde yeni yaptı.
Evi de güzel. Yeni yapmış. Biberlerin güzelliğine bakın. Oh. Yağmur da yağacak inşallah şimdi. Şöyle. İnsanın içinde olacak çalışmak. Şöyle göstereyim. İkinci, üçüncü serası. Bir kısmı burada pazarlanıyor. Yolun üzerinde, ana yolun üzerinde.
Yukarıda demir var.
Turistik yerler olduğu için, yaylalarımız yukarıda olduğu için.
Evet. Mallarımız burada görüyorsun.
Sen mi pazarlıyorsun Barış?
Evet, ben pazarlıyorum.
Nasıl işler?
Allah'a şükür. Günden güne daha iyi oldu.
Değil mi?
Her gün daha iyi oluyor.
İnşallah. Diğerler de şeye gidiyor, pazara gidiyor.
Evet.
Halefa.
Evet. Şu an burada fasulyemiz, patates, bu mor patates.
Bu patates.
Bunun saçı haşlamalı oluyor. Bu cins yani böyle az az oluyor.
Aynen. Aynen.
Kabağımız var, salatalığımız var, domates. Bunlar zaten kendi bahçemizde seradan.
Evet. Evet, şimdi çektik.
Fasulyeleri falan var işte, çilek falan var.
Aynen.
İnşallah Mustafa abiye çok çok selam olsun.
Tamam. <laughs> Aynen. Hadi bakalım, hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Teşekkür ederiz. Güle güle.
Ben teşekkür ederim.